Bugün başaracağım. Merhaba. Bugün Nörogizem projesinin 589. günü. Gayet başarılı bir şekilde devam eden projemin en tarihi anına tanıklık edeceksiniz. Bugün son birkaç satır kodumu tamamlayıp projemin çalışma haline hep birlikte şahit olacağız. Beyin komutlarıyla şu anda bilgisayarıma istediğim her şeyi yaptırabileceğim. Evet, son birkaç kodumu tamamladım. Şu an başlayabiliriz. Mesela YouTube açmayı deneyelim. İnanmıyorum ya. Ya Elon, projemi çaldın, inanamıyorum ya. Benim girişimim olacaktı. Hayır, anlamıyorum. SpaceX neyine yetmedi? Evet, bir girişim batar, başka bir girişim başlar. Ben Gizem Dağdeviren, Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Hayatımı değiştiren ve çok güzelleştiren iki olaydan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Yıldız Teknik'teki matematik mühendisliğini kazanmam. İlkokuldan beri en çok kafa patlattığım, yorduğum ve hayatımın merkezine aldığım şey matematikti. Matematikle uğraşmayı çok seviyorum. Matematiğe aşık bir insanım. İkinci önemli olay da yine Yıldız Teknik'teki Skylab Kulübü ile tanışmam oldu. Skylab Kulübü'ndeki Machine Learning eğitimi sayesinde yapay zeka ile tanıştım. Ve yapay zeka ile tanıştığım ilk an ona gerçekten vuruldum diyebilirim. Ve böylece benim için hayatımda en değişmeyecek olan iki şey rayına oturmuş gibi oldu. Hem matematik hem de yapay zeka. Çok çalışkan, azimli, hırslı, kararlı biriyim. Ve aynı zamanda çok yaratıcıyımdır da. Enerji ve motivasyonumu her zaman yüksek tutarım. Geleceğe dair hedeflerim, planlarım ve hayallerim konusunda da çok umutluyum ve hepsini bir gün en kısa sürede başaracağıma inanıyorum. Önümde çok fazla sonsuz basamak var, daha tırmanmam gereken. Yani dünyaya baktığımda çok kötü olaylar yaşansa da, her gün kötü şeyler olsa da ben hiçbir zaman umudumu kaybetmiyorum. Bence insanların içinde iyilik ve güzellik olduğu sürece her zaman bir umut vardır. Bu yolda ilerlerken Girişimcilik Vakfı'nın hayatıma eşlik etmesini ve yolumu güzelleştirmesini çok istiyorum. Bu yıl çok hazırım ve hissediyorum. Bu yıl Girişimcilik Vakfı'ndayım.